Değerli izleyicilerim, kıymetli müşterilerim, Aydın Didim Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyicilerimiz, değerli kıymetlerimiz, sizi Altınkum'dan denize sadece 100 metre mesafede 2+1 ayrı mutfak olan bir dairemizi tanıtmaya çalışacağım. Evet, apartmanımız görmüş olduğunuz gibi dışarıdan bu görünümü değerli arkadaşlar. Evet, değerli takipçim, değerli izleyicim. Evet, binamızın ikinci katı. Bu giriş olarak çelik kapısı, yanında portmantosu. Şöyle binanın holünü sizlere göstermeye gereği duydum. Evet arkadaşlar. Evet, binamızı giriş yaptığımız gibi şu anda çelik kapıdan dairemizi giriş yapıyoruz. Şöyle uzun bir holü var değerli arkadaşlar. Geniş bir hole sahip. 2+1 ayrı mutfak. Fiyatı değerli arkadaşlar 1.700.000 TL. Pazarlığımız mevcut. Bunu dilerseniz değerli arkadaşlar bunu eşyasıyla alabilirsiniz. Eşyalı fiyatı değişmiyor. Mal sahibi sadece ve sadece bu görmüş olduğumuz klima ile şu görmüş olduğumuz televizyon alacak. Bunun haricinde evimizin tamamı olarak eşyalı olarak verilecek değerli arkadaşlar. Evet, kanepeleri çok güzel. Geçmişte mobilya sektöründen geldiğim için vatandaş kirlenmesin diye kanepemizi örtmüş. Evet. Koltuklarımız gayet yeni. Salonumuz gayet kullanışlı değerli arkadaşlar. Bakın, demiş olduğumuz gibi bu eşyası içerisinde hediye. 1.700.000 TL, 2+1 ayrı mutfak, televizyon, klima hariç eşyaların tamamı hediye olarak alan kişiye istenirse fiyat farkı olmadan verilebilecek değerli arkadaşlar. Evet, burası duşakabin, klozet ve burada termosifon, banyosu gayet kullanışlı. Bütün araç gereçleri hepsi mevcut. Bu daire almak isteyen arkadaşlarımız, müşterilerimiz sadece valizini alsın gelsin, kurulu düzen olarak burada Altınkum mesafeye Denize 100 metre mesafede Altınkum'da 2+1 10 yıllık bir binada bu arkadaşlar. Burası ayrı mutfağımız, buzdolabımız, çamaşır makinemiz, set üstü ocağımız, kurulu düzen, sebilimiz, evet, fırınımız, hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Evet. Burada şöyle balkonu tanıtayım değerli arkadaşlar. Biraz eşya fazla. Dileyen arkadaşlar eşyasıyla alabilir. Fiyatımız 1.700.000 TL. Sıcak bir pazarlığı var değerli arkadaşlar. Evet. Farklı bir yatak odamızı girdik değerli arkadaşlar. Genç odası burası. Bunlar da gardırop aramız, elbise dolaplarımız, elektrik süpürgemiz. Dairelerimizin bütün cepheleri açık değerli arkadaşlar. Evet, bütün özellikleri sizlere elimden geldikçe göstermeye çalışıyorum değerli arkadaşlar. Burası çift kişilik bir yatak odası. Evet. Bazası yatağı yeni olduğunu söyledi arkadaş. İsteyen bu şekilde eşyasıyla alabilir. İsteyen boş alabilir. Herhangi bir fiyat farkı etmiyor. Mal sahibim bana söylemiş oldu. Arkadaşlar. Evet. Odalarımızı tanıdık. Binamızı dışarıdan tanıdık. Altınkum'a 100 metre mesafede olan bir dairemiz. Evet. Çift teras ve balkona sahip değerli arkadaşlar. Çevreye çekim yapmıyorum. Bazı emeğimiz boşuna gidiyor arkadaşlar. Siz kusurumuz varsa bizlere lütfen bağışlayın. Biz ekmeğimizi, rızkımızı buradan kazanıyoruz. Onun için sizlerinizin affınıza sığınıyoruz. Evet. Değerli arkadaşlar. Didim Altınkum'da bir dairem olsun, uygun fiyatı olsun diyen arkadaşlar için denize 100 metre mesafede olan 2+1 ayrı mutfak 1.700.000 TL pazarlık ve eşyalı olarak iskanı var, krediye uygun. Böyle bir daire düşünen arkadaşlarımızı bütün samimiyetimle tercih ederim. Beni izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız abone olmalarına öneriyorum. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Biz sizlerle varız. Sizlerle beraberiz. Lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyiniz. Evet. Didim'den sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Altınkum'u sizlere ofisime bekliyorum. Teşekkürler ederim.